ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. Sonunda haritada nasıl yolculuk yapabileceğimizi çözdük. <gülüyor> <gülüyor> Peki. Bilin bakalım bugünkü plan ne? Haritadaki sonraki konumu keşfetmek. <laughs> Küçülme gücü. Tamam. Peki ilk durağımız neresi? Bu meyve suyu. <laughs> <laughs> Küçük yolculuk. tropikal bir yağmur ormanındayız. Çok güzel. Hadi etrafı keşfedelim. Bakın. Hepimiz için bir skotu var. Ben de benim. Evet. Oradaki şey de ne? olmalı. Bu tropikal bir kulüp binası. Tiki kulübesi de var. Ve müzik de çok güzel. Şu ritme baksanıza. <laughs> Rahatlamak için mükemmel bir yere benziyor. Peki oraya ulaşmak Hı? için bu nehri nasıl geçeceğiz? Hmm. Su yürüyerek ya da skuterlerle geçemeyeceğimiz kadar derin. Nehrin sığlaştığı bir yer bulmak için kıyıdan yürüyelim. Şu güzel taşlara bakın. <laughs> Belki de geçmek için su olan yeri gösteriyorlardır. Hmm. <gülüyor> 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 hatırlattı. Bu inanılmaz. Vlog'um <laughs> için bunu kaydetmeliyim. <laughs> Buldum. Bu meyve suyu kutusu tiki kulübesinden gelen müzikle tamamen aynı. Çok ilginç. Meyve suyu kutusundan gelen müzikle eşleştirelim bakalım. güzel ritim Poli. Ha, ah, elbette. Büyük annem buradaymış. <gülüyor> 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 Müzik, sihirli taşlar ve en iyi dostlarım. Haftaya yeni bir pasaport macerasında görüşmek üzere.